Merhaba, Sporun Not Defteri ile karşınızdayız. Önce öne çıkan başlıkları aktaracağız. Fenerbahçe özlemini çektiği galibiyeti Kadıköy'de buldu. Sarı lacivertliler nefes kesen maçta haftaya 3. sırada giren Evkur Yeni Malatyaspor'u 3-2 yendi. Başkan Ali Koç ve Teknik Direktör Ersun Yanal transfer çalışmaları ile ilgili bilgi verdi. Portekiz'den bir forvet transferi yapılabilir. Slimani'nin ise ayrılması gündemde. Galatasaray'da da transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Başkan Mustafa Cengiz'in açıklamaları var. Son 10 günde 2'ye 3'e bölündük diyen Cengiz, 4-5 futbolcuyla görüştüklerini söyledi. Beşiktaş'ta ise Ricardo Quaresma dönemi sona eriyor. Artık ayrılığın resmiyet kazanması bekleniyor. Siyah beyazlıların gündemiyle ilgili son bilgileri de Sporun Not Defteri'nde canlı bağlantılarla aktaracağız. Ve Spor Toto Süper Lig'de lider Medipol Başakşehir Trabzonspor'un ardından Kasımpaşa'yı da mağlup etti. Abdullah Avcı'nın ekibi böylece haftayı ikinci Galatasaray'ın 6 puan önünde ilk sırada tamamladı. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Fenerbahçe galibiyet hasretine son verdi. Sarı lacivertler sahasında Evkur Yeni Malatyaspor'u 3-2 yenerek ligde 6 maç sonra sahadan 3 puanla ayrıldı. Fenerbahçe karşılaşmaya golle başladı. Sarı lacivertler 2. dakikada Mehmet Ekici ile öne geçti. Evkur Yeni Malatyaspor 28'de Mia ile eşitliği yakaladı. Bu golden 3 dakika sonra Mehmet Ekici serbest vuruştan attığı golle takımını yeniden öne geçirdi. Konuk takımda 45'te Donald'la ikinci golü bulurken devre 2-2 berabere sona erdi. Fenerbahçe 64. dakikada bir penaltı vuruşu kazandı. Ancak kaleci Farnolle Mehmet Ekici'ye geçit vermedi. Sahaya mutlak 3 puan hedefiyle çıkan Fenerbahçe 86. dakikada Mehmet Topal'ın attığı golle mücadeleden 3-2 galip ayrıldı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Ersun Yanal galibiyeti hak ettiklerini söyledi. Deneyimli teknik adam transfer çalışmaları ve Slimani'nin takımdaki geleceğiyle ilgili de önemli açıklamalar yaptı.
Rakibimizin yaptığı performans, savunma performansı oldukça Türkiye standartlarının üzerindeydi. Ve bunu sezon başından beri yapıyorlardı. Ve iyi de yapıyorlardı. Burada gol pozisyonlarına girmek, baskılı oynamak ve kalende tehlikeli atak sayısını minimuma indirmek bugün Fenerbahçe'nin kazanırken hak ettiğini göstergesi oldu. İslam Slimani Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, eleştirirsiniz ama bir gerçek var. Bugün İngiltere'de gittiği takımın bulunduğu, yani sahip olduğu, kontratın sahip olduğu takım en yüksek ücret ödeyerek aldığı bir oyuncu. Olmadı, tutmadı, yapamadı. Ama onun o oyunculuk kalitesiyle de ilgisi yok bunun. Bu bir sosyal bir iletişim, büyük bir paylaşım. Evet, şu anda bizle beraber değil. Bizim kontratlı oyuncumuz. Şu anda bir görüşmeleri var ve biz ona o görüşmeleriyle ilgili de izin verdik. Tabii ki kontratlı oyuncumuz, bunu oturup yönetimle değerlendirebileceğimiz bir süreç. Ama şu anda birkaç görüşmesi var. O görüşmesini gerçekleştirsin. Ondan sonraki süreçte de ne yapılacağını onunla oturur konuşuruz ama bence yok burada Türkiye'de bence İslam Slimani Fenerbahçe ile olan bağı ve ilişkileri zayıflamıştır. Bunu doğru bir şekilde değerlendirmemiz gerekir. Ve gereken her şeyi Sayın Başkanımız ve Yönetim Kurulumuzla planladık ve bu planlama Fenerbahçe'nin zarar etmeden en iyi şekilde gerçekleşmesine çalışıyoruz. Bu dönem çok zor bir dönem. Taraftarlarımızın bu konudaki öfkesini anlıyorum. Kızgınlığını ya da stresini anlıyorum ama hakikaten çok zor bir dönem geçiriyoruz. Ve bunun üstesinden Fenerbahçe kazanırken keyif ve zevk verecek ve hak edecek şekilde kazandırmayı çalışarak biz seyircilerimize izlettirmek ve yaşatmak istiyoruz.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Evkur Yeni Malatyaspor galibiyetiyle moral bulduklarını söyledi. Koç, hakem kararlarıyla ilgili eleştiriler de yaptı.
Fenerbahçe olarak önemli bir 3 puan aldık. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. Niye sevinçliyiz? Çünkü şanssızlık mı dersiniz, uğursuzluk mu dersiniz, ne dersiniz deyin. Kötü futbolun yanında birçok değişken, birçok olumsuz gelişmeler bir türlü istediğimiz sonuçlara elde edemiyorduk. O yüzden bu gece o şanssızlığımızı kırdığımızı düşünüyoruz. Onun için mutluyuz. Aksi takdirde içinde bulunduğumuz konuma baktığımız zaman mutlu olacak çok fazla bir şey de yok. Ama biz inanıyoruz ki bu galibiyetle beraber artık bir seri yakalayacağız. Önümüzdeki 4 maçta, yani bugün dahil 10 puan, 12 puan almak çok önemli bizim için. Alacağımızı düşünüyorum. Bugün dediğim gibi enteresan kararlar vardı. Mehmet Ekici'ye yapılan bize göre net penaltı. Bir Hasan Ali'ye verilen bir sarı kart var. Ve bunun gibi bir sürü ince ince ama ufak ufak noktalarda katılmadığımız, yanlış olduğunu düşündüğümüz noktalar vardı. Bunun da inşallah doğru bir şekilde 3,5 dakikalık görüntüler özetlenir ve kamuoyu daha bir net bir şekilde bunları görür, ona göre karar verir.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç transfer çalışmalarıyla ilgili de konuştu. Görüşmelerin sürdüğünü söyleyen Koç, 3-4 oyuncu da alabiliriz, 1-2 oyuncu da ifadelerini kullandı.
Bugün iki tane transferimiz sahada vardı. İkisinden de son derece memnunuz. Bilhassa Sadık'tan. Önümüzdeki 3 gün içinde 3-4 tane transfer de olabilir, 1-2 tane de olabilir. Ama şunu siz benden daha iyi biliyorsunuz çünkü yıllardır bu işin içindesiniz. Devre arası transferleri ne yazık ki son dakikaya kadar sonuçlanmıyor. O yüzden biz de imkanlarımız çerçevesinde yazdan kalan artı, transferden kalan artı paramızla Financial Fair Play kuralları çerçevesinde zaaflarımızı yani kuvvetlendirmeyi düşündüğümüz pozisyonlara çalışıyoruz. Ve benim düşüncem dün bugün biterdi ama görüyorum ki son güne kadar devam edecek. İnşallah Sadık gibi, Victor Moses gibi takıma katkı sağlayabilecek yeni transferleri takımımıza kazandırabiliriz.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan yönetim hakkında çıkan eleştirilere de yanıt geldi. Bilinçli olarak saldırıya uğradıklarını ifade eden Koç, camia arkamızda olduğu sürece buradayız dedi.
Biz yönetime geldiğimizden beri beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kendimize has bir tavrımız, yaklaşımımız oldu. Bardağı hep yarı dolu görmeye çalıştık. Sevgide, saygıda kusur etmemek için elimizden geleni yaptık. Fakat bu zaman zaman zafiyet olarak görüldü ve görüyorum ki bu duruşumuzun, bu yaklaşım tarzımızın mevcut koşullarda futbola biraz aykırı olsa da değişmeyecek olan bu tavrımızın bazı çevreler, bazı odaklar hem içeriden hem dışarıdan çok farklı yerlere çekildi, farklı şekilde algılandı. Biz bu şekilde Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yaptığımız işlerde örnek olmaya çalışıyoruz. Bu da sevgi saygı konusunda da aynı şekilde örnek olmaya çalışıyoruz. Ama görüyorum ki işler kötü gittiği zaman hem içeriden hem de dışarıdan demin de ifade ettiğim gibi bu işi farklı yerlere çekmeye çalışan odaklarla karşı karşıyayız. Şunu bilmenizi isterim. Biz bu yola çıktığımız zaman her türlü riski, her türlü tehlikeyi göğüslemeyi göz önünde bulundurarak bu yola çıktık. Dolayısıyla bunlar bizi hedefimizden, çıktığımız yoldan, doğru bildiğimiz yoldan kesinlikle bizi saptırmayacak. Ama şunu da bilmenizi isterim ki artık bir yerde de yeter dememiz lazım. Biz bunlarla ilgili ben çok net bir şekilde Yüksek Divan Kurulu'nda konuşacağım. Biz buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz. Ne yazılırsa yazılsın, ne çizilirse çizilsin. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde evet futbol çok kötü gidiyor ama çok iyi giden işler de var. Ama her zaman dediğim gibi futbola gitmediği zaman diğer işler göz ardı edilebiliyor. Biz bu yoldan, bu hedeften, doğru bildiğimizden sapmayacağız. Ben sonuna kadar buradayım. Camiam benim arkamda olduğu müddetçe de her şeyi göğüsleyebilirim. Ne hikmetse Sanki söz birliği yapılmış gibi son birkaç gündür üstümüze bence haddinden fazla saldırılar yapılıyor. Bu bizi sadece güçlendirir, kamçılar. Dediğim gibi taraftar arkamızda olduğu müddetçe biz her şeyi göğüsleyecek kapasitede insanlarız, güçte insanlarız ve bu konuda da inatçıyız.
Fenerbahçe yeni golcüsünü Portekiz'den getiriyor. Sarı lacivertliler Benfica forması giyen Nicolas Castillo ile imza aşamasına geldi. Benfica ve Castillo ile anlaşma noktasına gelen Fenerbahçe, Şilili futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katacak. Geçen sezon Meksika Ligi'nde başarılı bir performans sergileyen Castillo bu sezon transfer olduğu Benfica'da forma şansı bulamamıştı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Ersun Yanal, Evkur Yeni Malatyaspor maçı sonrası yaptığı açıklamada İslam Slimani'nin bazı kulüplerle temasta olduğunu söylemiş ve Cezayirli futbolcunun ayrılabileceğinin mesajını vermişti. Fenerbahçe'de Diego Reyes'le yolları ayrıldı. Meksikalı futbolcu İspanya Ligi takımlarından Leganes'e kiralandı. Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı Diego Reyes, Leganes'le anlaşma sağladı. Meksikalı futbolcu sezon sonuna kadar kiralık olarak İspanyol ekibinde forma giyecek. Reyes'in Fenerbahçe ile 2020 yılına kadar sözleşmesi bulunurken tecrübeli stoperin durumu sezon sonunda yeniden değerlendirilecek. Meksikalı stoperin yeni kulübü Leganes, La Liga'da 16. sırada küme düşme hattının hemen üzerinde bulunuyor. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz 4-5 futbolcuyla görüştüklerini söyledi. Gece geç saatlere kadar transfer yapmak için çalıştıklarını belirten Cengiz, son 10 günde 2'ye 3'e bölündük dedi.
Hanım benden konuşmuyor transfer yapmadınız diye.
Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, kulübün yoğun gündemini işte bu sözlerle anlattı, transfer yapacaklarını söyledi. Cengiz, olağanüstü divan kurulu toplantısında üyelere gece geç saatlerde yaptıkları toplantıyı anlattı.
Saat 4, 4.30'da eve gittim. Hep bütün arkadaşlar. Saat 10'du. Biz çeşitli kanallara dağıldık madem öyle. Yani 2-3'e bölündük son 10 günler. Halkınız neredeydi? Öyle oluyor kardeşim. Hiç ummadığınız şeyler karşınıza çıkıyor. Ben bunları burada ifade edemem. Çünkü karşıdaki kulübe veya şartlarına saygısızlık etmiş olurum. 4-5 olası futbolcu indirdik. Hepsinden olumlu şeyleri aldık. Ve biz hayırlı olacağına inanıyoruz. En uygun mali şartlarla hiç kimse bize baskıyla, tehditle, küfürle, fiziki tehditle Galatasaray'ın parasını sokağa attıramaz.
Mustafa Cengiz, 3 ayda bir borçsuzluk belgesi aldıklarını ve mali olarak rakiplerinden daha iyi durumda olduklarını sözlerine ekledi.
Açılımlarından bir tanesiydi. Aynen öyle, çünkü Bursaspor'da
Beşiktaş var sırada. Ricardo Quaresma ile yolların ayrılması bekleniyor siyah beyazlılarda. Son bilgileri NTV muhabiri Övünç Özdem aktaracak.
Bugün artık resmi açıklama gelecek gibi duruyor. İş sona geldi. Quaresma'nın bir aydır takımdan ayrılmayla ilgili bir süreci var. Bir aydır bu niyeti var. Son bir haftada daha fazla yoğunlaştı, daha fazla arttı. Erzurumspor maçında gördüğü kırmızı kart bir şey ifade etmiyor ama Porto'ya dönme ihtimali, Porto'da artık kariyerinin son 1-1,5 belki 2,5 yılını geçirme durumu var. Tabii ki bu durumun en başı Quaresma'nın uzun süredir maaşını alamaması, kendisine verilen sözlerin tutulmaması ve bu nedenle FIFA'ya başvurmasıydı. Bu durum yönetimle arasında bir kopuşa neden oldu. Teknik direktör Şenol Güneş de Quaresma ile ilgili fikirlerinde çok da fazla oyuncuyu takımda kalmasına yönelik takımın vazgeçilmezleri arasından biri olduğunu belirtmedi bugüne kadar verdiği raporlarda. Bugün alacakları üzerinden kulüple kendisiyle yapılan görüşmede bir sonuca varılıp yollar ayrılacak. 7,5 sezondur Beşiktaş'ta forma giyen bir isim. Beşiktaşlıların bir kısmı gitmesinden yanaydı, bir kısmı takımda kalmasını istiyordu ama bugün artık sonuç itibariyle toparlayalım durumu. Quaresma Beşiktaş'tan ayrılacak. Bugün de resmi açıklamanın yapılmasını bekliyoruz.
Spor Toto Süper Lig'de lider Medipol Başakşehir önemli bir engeli aştı. Turuncu lacivertler sahasında Kasımpaşa'yı 2-0 yendi. Başakşehir Fatih Terim Stadı'ndaki maçta ev sahibi takım ilk yarıyı 42. dakikada Edin Visca'nın attığı golle önde kapattı. Medipol Başakşehir 84. dakikada Elia ile bir gol daha bularak sahadan 2-0 galip ayrıldı. Turuncu lacivertler bu sonuçla en yakın takipçisi Galatasaray'la arasındaki 6 puanlık farkı korudu. Medipol Başakşehir ayrıca Evkur Yeni Malatyaspor'u 9, Kasımpaşa'yı 12 puan geride bıraktı. Lider Medipol Başakşehir'in teknik direktörü Abdullah Avcı Trabzonspor'un ardından Kasımpaşa engelini de kayıpsız geçmenin mutluluğunu yaşıyor. Avcı iki maçta aldıkları 6 puanın öneminin ilerleyen haftalarda daha iyi anlaşılacağını söyledi.
Oyunun ilk yarısı itibariyle birinci, ikinci bölgelerde daha sakin, daha durgun ama üçüncü bölgede hareketli olmamız gerekiyordu ve ilk yarının sonu itibariyle rakibin de biraz yaslandığında bizim için orada 1'e 1'ler veya 2'ye 1'ler önemliydi. Edin'in attığı gol vardı. İkinci yarı başladığında oyunda şöyle bir şey vardı. 4 tane net pozisyona girdik peş peşe. Net pozisyonlar. Bunları atamadık ama bence değerli olan Kasımpaşa her takıma bu ligde bir geçen hafta gol atamadı. Bir de Kayseri maçıyla atamadı. Her takıma pozisyona giren, en fazla gol atan takımlardan bir tanesi. Tek pozisyon verdik. İkinci hafta, ikinci yarının ligin iki tane iyi rakibine karşı Trabzonspor ve Kasımpaşa 6 puanla buradan çıkmak son derece değerli. Ligin boyu kısaldıkça bunların değeri daha fazla anlaşılıyor. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Gazeteler var sırada. Hürriyet gazetesiyle başlayacağız. Fenerbahçe'nin dünkü galibiyeti nasıl yansımış gazetelere? Kadıköy'de bayram var başlığıyla verilmiş bu galibiyet. Fenerbahçe 6 hafta sonra ilk zaferini Yeni Malatya karşısına alıp düşme hattından çıktı deniyor. Stoper pozisyonundaki Sadık Çiftpınar'ın performansı için de alkışlar sahada denilmiş Hürriyet gazetesinde. Milliyet gazetesine bakacağız. Milliyet gazetesinde de yeniden doğmak var ya başlığı atılmış. Fenerbahçe üzerindeki kara bulutları nihayet dağıttı. Yeni Malatyaspor'u yenerek 6 hafta sonra galibiyet sevinci yaşandı deniyor. Sırada Sabah gazetesi var. Sabah gazetesinde ise uyanış başlığıyla görülmüş bu 3 puan. Evkur Yeni Malatya karşısında ölüp ölüp dirilen Fenerbahçe son dakikalarda gelen golle yine kabus görmekten kurtuldu deniyor ve Mehmet Ekici'nin performansı öne çıkıyor. Fenerbahçe'de 21 maç sonra fileleri havalandırırken 1421 gün sonra frikikten gol sevinci yaşadı. Ayrıca Sosa ile birlikte 2014-15 sezonundan bu yana ligde en fazla frikik golü atan isim oldu. 6 golle Mehmet Ekici. Ve aynı sayfada Gürcan Bilgiç'in yazısından bir bölümü aktaracağız. Üst düzey mücadele ve istek olsa da rakibin doğru duruşu Fenerbahçe'yi eksik oynar hale de getirdi. Bezya'nın temposuzluğunun peşine Ayew'in kaçak tarzını da ekleyebiliriz aslında. Komple bir takıma karşı iki kişi eksiktiler. Moses ilk maçında gözlerdeki pası silmeye geldiğini gösterdi. 21 maç sonra Ekici gole kavuştu. Sadık bir gol attırdı. Son saniyede bir golü önledi. Bu takıma böyle yürekler lazımdı. Buram buram gerilimin peşinden nerede kalmıştık diyen bir takım ruhu çıktı diyor Gürcan Bilgiç bu maçla ilgili yorumlarında. Fanatik gazetesine bakacağız şimdi. Fanatik gazetesinde de taraftarı Adebayor kadroya alınmadı denilmiş. Adebayor'la ilgili Başakşehir Togolu forveti dünkü Kasımpaşa mücadelesini kadrosuna almadı. Fenerbahçe'nin hem Adebayor hem de İstanbul ekibiyle her konuda anlaşmaya vardığı iddia edildi. Slimani ile yollar ayrılır ayrılmaz başarılı futbolcunun sezon sonuna kadar kiralandığının açıklanması bekleniyor deniyor. Ve yine bir transfer haberi Fenerbahçe ile ilgili, Fenerbahçe Fer'i alıyor başlığıyla verilmiş. Adrien Drinkwater Johansen derken orta saha için bir aday daha çıktı. İtalyan gazeteci Di Marzio, Fenerbahçe'nin Swansea'nin kaptanı Leroy Fer'i transfer etmek üzere olduğunu yazdı. Hürriyet gazetesine döneceğiz bir kez daha. Bu kez Galatasaray'la ilgili haberler var. Devletimize teşekkürler başlığıyla Mehmet Cengiz'in açıklamaları var. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in, özür diliyorum. Galatasaray Başkanı bu projeyi devletin başka çıkış noktası kalmayan kulüplere getirdiği bir çözüm yolu olarak görüyorum. Devlet destek olmak istiyor. Bunun için devletimize kalpten teşekkür ediyorum dedi. UEFA'nın da bu desteği olumlu karşıladığını aktardı Mustafa Cengiz Galatasaray Başkanı açıklamalarında. Fotomaç gazetesine bakacağız. Fotomaç gazetesinde de Bir teklifte Onuachu'ya denilmiş. Midtjylland'a 7 milyon euro önerildi. 4 koldan forvet transferi için yüklenen Galatasaray'ın teklif yaptığı oyunculardan birisinin de Paul Onuachu olduğu ortaya çıktı. 2 metrelik kule denilmiş ve istatistikler yer alıyor bu oyuncu ile ilgili Fotomaç gazetesinin bu sayfasında. Fanatik gazetesine bakacağız. Fanatik gazetesinde de Adriano'yu bekliyoruz başlığıyla bir haber. Santos Başkanı Jose Carlos Perez Adriano'nun peşinde olduklarını söyledi. Perez, Adriano transferi Wagner Love'ın durumuna benziyor. Şu an Beşiktaş'ta sözleşmesini feshetmeye çalışıyor. Biz de onu bekliyoruz diye konuştu. Orkun Kökçü'den Kartal'a övgü başlığıyla bir haber daha var. Kartal'ın hedefindeki Feyenoordlu oyuncu siyah beyazlarla geçmişe dayanan bir bağının olduğunu söyledi. Kökçü, ailem Beşiktaşlı, küçükken her maçını seyrederdik. Taraftarı takımına sadık dedi. Paris Saint-Germain'de Neymar 2 hafta sahalardan uzak kalacak. Yıldız futbolcu Şampiyonlar Ligi'ndeki Manchester United maçını da kaçıracak. Paris Saint-Germain'in geçen hafta Strasbourg'la oynadığı maçta Neymar'ın tarak kemiği kırılmıştı. Teknik direktör Thomas Tuchel, Rennes maçının ardından Neymar'ın dönüş tarihini konuşmak için çok erken ama Manchester United maçına yetişmesi çok zor görünüyor dedi. Şampiyonlar Ligi grubunu ilk sırada tamamlayan Fransız ekibi son 16 turunda Manchester United'la eşleşti. Bu turda ilk maç 12 Şubat'ta İngiltere'de oynanacak. Maradona-Messi karşılaştırmasında son yorum Sir Alex Ferguson'dan geldi. Efsane teknik direktör Maradona birkaç yıl boyunca üst seviyede performans gösterdi. Messi'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum dedi.
Sir Alex Ferguson, Lionel Messi, Diego Armando Maradona kıyaslamasında oyunu Messi'den yana kullandı. İngiliz basınına konuşan Manchester United'ın efsane teknik direktörü, Messi'nin üst düzey performansını tüm kariyeri boyunca sergilediği görüşünde.
Masters and the America's Cup and France.
Ferguson, Maradona kariyerinde yalnızca birkaç yıl boyunca üst seviyede performans gösterdi.
And there's a lot of things that come up in the in terms of leadership speeches.
Bu sebeple Messi'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum dedi.
A lot.
İskoç teknik adam 31 yaşındaki Arjantin yıldızınsa yaklaşık 10 yıldır zirvede oynadığını, bu süreçte gol atmaya ve kupa kazanmaya devam ettiğini sözlerine ekledi. Lionel Messi kariyerinde 662 maçta 578 gol attı ve 33 kez kupa sevinci yaşadı. Fakat yıldız futbolcunun Arjantin milli takımıyla henüz bir kupa zaferi bulunmuyor. Messi kimilerine göre de Dünya Kupası'nı kaldırma başarısı gösteren Maradona'nın gerisinde kalıyor.
Şimdi kısa bir reklam arası, ardından Sporun Not Defteri devam edecek.
Rusya'dan eğlenceli görüntüler ekrana getireceğiz şimdi. Bir kızak yarışında katılımcılar birbirinden farklı ve renkli kızaklarla mücadele etti.
Darth Vader, Vikingler, Beyaz Kremlin ve hatta Eyfel Kulesi. Görüntüler Rusya'daki geleneksel kızak yarışlarından. 37 takım farklı konseptlerdeki kızaklarıyla mücadele etti. Yarışmacılar da kendi yaptıkları araçlara uyumlu kostümlerle etkinliğe renk kattı. Yaratıcılığın kazanacağı yarışta birinciyi hakemler belirledi.
Сани желательно бы были деревянные и пошире.
İdeal kızak ahşaptan yapılmalı ve olabildiğince geniş olmalı. Ayrıca katılımcılar başlangıçta kızaklarını biraz ittirirlerse iyi olur.
И шире, как обычно, в горках катаются, как я все время кричу, чтобы они немножко толкнулись.
Sonuçta bu aynı zamanda bir yarış ve parkuru tamamlamak da önemli.
Это же санные эти соревнования.
Birbirinden renkli kızakların yer aldığı yarışı Beyaz Kremlin kazandı.
Ve son olarak bugün oynanacak 3 maçın oranlarını ekrana getireceğiz. Premier Lig'de Wolverhampton West Ham United maçı saat 22.45'te başlayacak. Ev sahibi takım galibiyetine 1.85, konuk takım galibiyetine 3.10, beraberliğe 3 oran verilmiş. Alt oranı 1.65, üst oranı 1.70 olarak belirlenmiş. Saat 22.45'te yine Milan-Napoli maçında ev sahibi takım galibiyetine 2.90, konuk takım galibiyetine 1.95, beraberliğe 2.90 oran verilmiş. Alt oranı 1.55, üst oranı 1.80 olarak belirlenmiş. Ve Manchester United Burnley maçı saat 23'te başlayacak. Ev sahibi takım galibiyetine 1.10, konuk takım galibiyetine 10, beraberliğe 5.50 oran verilmiş. Alt oranı 2.15, üst oranı 1.35 olarak belirlenmiş. Sporun not defterini noktalıyoruz ama gün boyunca spordaki gelişmelerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.